Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda yepyeni bir seriye başlıyoruz. Diğer serimiz silindi. Ama hiç üzülmeyin. Bu seri diğer seriden bile daha güzel olacak. Arkadaşlar ben video dışında yatak yaptım. Çalışma masası falan yaptım. Benim şeyimin yanında ne geziyorum lan? Arkadaşlar ben video dışında bu papağanı evcilleştirdim. Bir tane de evcilleştirdim. Yeşil diyor o da. Arkadaşlar bunları yaptım. Odun falan kastım. Fidanları ektim. Kastım odunlardan. Çıkan fidanları ektim. Bir tane tavuğum vardı. Onu da pişirdim. Şimdi yiyorum. Hemen odunlarımızı alalım. Evimizi yapalım. Bu videoda yetiştirebilirsek en uzun seri, kanalımın en uzun videosu olacak arkadaşlar. Yetiştirebilirsem. Arkadaşlar ses gelebilir. Çok üzgünüm. Ama çok sıcak. Diyarbakır çok sıcak. Diyarbakırlılara da buradan selamlar, sevgiler. Çok sıcak olduğu için pencereleri açtım arkadaşlar. Yani ne yapalım? Benim papağanım nerede? Ha, buradaymış. Neyse. Hemen evimizi yapalım arkadaşlar. Yetiştirebilirsek kuzenimin evini filan, tarla filan da yapacağım arkadaşlar. Yani evimizi yapmaya geçelim. Evimi ben buralara bir yere yapmak istiyorum. Hemen buraları kazalım. Yüzleştirelim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar çok üzgünüm. Halam gelmiş. Beni çağırdılar. Çok üzgünüm arkadaşlar. Ama o adamımızın şeyini yapmak için, telafisini vermek için arkadaşlar, elimden geldiği kadar çalışacağım. Oyun birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Kuzenimi de bu seriye istiyorsanız, kuzenim Serhat'ı hemen onu da çağırabilirim. Onun kanalına da ulaşabilirsiniz. YT Android neydi? Tam hatırlamıyorum da neyse. Sen neden buralara geliyorsun ya? Neyse. Oturtuyorum kalkıyor ya hayvan. Bu seri diğer seriden bile daha güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu seriyi daha güzel şekilde şey yapacağım. Geliştirmeye çalışacağım.
Hemen buraları bir yapalım. Birazdan evimizi yapacağız. Bu serinin ilk evi bizim evimiz. Bu videoyu birazcık uzun yapmak istiyorum. Yapabilirsem o da. Allah belanı ya. Hemen bu topraklarımız bitene kadar düzleştirelim. Sonra evimizi yapmaya geçelim. Birazcık oyun kasıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Yepyeni bir oyun. Bizim oyun, eskiden oynadığımız Minecraft oyunundan daha iyisi. Bunu yükleyebildik. Ne diyelim. Sonunda bir oyun yükledim. Pardon. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Aa, deli oluyorum. Hemen bu ağacı keseyim. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi yorumlara yazın. Ben Ronaldo'cuyum ama Neymar'ı da seviyorum. Ben Neymar'cıyım da. Neymar Ronaldo'yu da seviyorum. Domuzu yiyelim. Bu oyunda birazcık, bu sürümde birazcık hayvanlar değişik olabilir. Kusura bakmayın. Yapraklar düşsün ve bakalım biz de. Abi bir yatamadık ya. Arkadaşlar ben bu yağmuru durduruyorum ya da durmayacak. Hava durumuna tıklıyorum. Pardon, hava durumu açık yapalım. Oldu mu? Oldu. Yoksa hiç durmaz bu yağmur. Hemen bu ağacı da kıralım. Birazcık. Tek başımayım. Neden kimse beni sevmiyor? Arkadaşlar 36 abone olduk. Çok teşekkür ederim. 40 abone, son 4 abone, 40 şu anda hedefimiz 40 abone. İnşallah 40 abone de olmayı başarırız.
100 abone olmak istiyorum ama imkansız bir şey olduğu için hiç şey yapmak istemiyorum. Demek bile istemiyorum. Biz daha kaç aboneyiz? 100 abone istiyorum. Bu çimenleri de kıralım. Burayı yapacağım. Ve bu fidanları da ekeceğim. Neden söyleyeyim? Kaplumbağa da yemek ama şey. Ekmezse ay şu pembe ağaçlarımız biter gider. Değil mi? Çok salak kişi. Hem bu fidan, bu tohumlarla şey de yapabiliriz. Adı neydi ya? Tarla. Evden sonra tarla yapacağım. Sonra da kuzenimin evini. Çünkü açlığımıza son vermeliyiz. Çok acıkıyoruz ya. Hemen bunu da kıralım elimizle. Ve evimizin temellerini atalım. Güzel bir ev olacak diye düşünüyorum. Tatlımış, tatlı, güzelmiş bir ev olacak. Oğlum, kaç fidan oldu? İki ağaç kırdık, kaç fidanımız oldu? İki ağaçtan 18 daha dökülüyor arkadaş. Sessiz. Senin gibinden ne oldu? Yeşilini kim öldürdü? Yanlışlıkla ben öldürdüm. Zombilerle savaşırken video dışında <laughs> birazcık ağızlarını sıçtım da. <laughs> Hemen gelelim buraya. Boş eşyalarımızı koyalım. Hadi de koyalım. Sen bende kal. Sen git. Sen git. Sen git. Tamam. Bu fidanlar bir düşsün. Düşsün, şey yapalım ya. Yapalım. Bir yapraklar kırılsın. Yoksa ben yapamam arkadaşlar. Bir akşam olsun, hem yatalım. Yatalım mı?
Güzel mi güzel bir ev yapmak istiyorum. Bir zahmet yatalım şimdi de. Gece boyunca evimizin temelini atalım. Atalım bir dakika. Bunu da ben kırayım. Neyse. Temelini nasıl atacağım? Bu odunlardan yapmayı düşünüyorum. Acaba Ahtapot Adası'ndaki evimi yapayım mı? Sen git. Sen git. Sen de hadi. Ahtapot Adası'ndaki evimin aynısı mı diye. Ya ben bir şeyler yapacağım. Neyse. Oğlum o ne lan? O ne? Nerede lan? Orada. Gel lan buraya. Sen kime dalıyorsun lan? Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, hayır. O da öldü, ben de öldüm. Neyse. Hemen bunları bir alalım malzemelerimizi. 21 tane mi? Oha. Biraz kolum tutuyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Hem yaman benim yaman. Yaşasın kötülük. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Şimdi başlayabiliriz. Kapı burada olsun istiyorum. Yok, kapı burada değil. Kapı arkada. Burası manzara. Ben bu ağaçları da yıkarım. Öncesine güzel bir şey yaparım. Uf. Yaşasın kötülük. Burası hepsi cam olacak. Buradan da kapı olsun bence. Çok iyi olur bence de. Ama ben ne yapıyorum? Çok kötü ya. Çift katlı, iki katlı pardon. İki katlı bir ev yapmak istiyorum. Güzel mi güzel? Çift katlı. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 4. Koyduk mu?
Hemen buraya da bir tane böyle. Tamam. Buraya mı? Aynen. Aynen, tamam, tek atmadım. Bir dakika, aynen. Bunu buraya, bunu böyle, böyle, böyle. Bir dakika, burası 4, burası 3. O yüzden böyle yapacağım. Bunu da böyle. Çok iyi oldu temelimiz. Temel gibi temel. Temel usta. Temel usta. 3 blok. 3. Arkadaşlar belki bu video uzun olmaz. Çünkü birazcık şeyim de. Evi bitiremezsem ben video... Arkadaşlar video dışı telefonum çalıyor. Videomuzun sonuna gelelim. Cerenimo.